Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Red Ball 4 oynuyoruz. Ne olur kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce size bir toplarımı göstereyim. Kırmızı topum var, sarı topum var ve domates topum var arkadaşlar. Oynayalım bugün sizinle beraber. Bunlar hep beraber güzelce oynuyorlarmış arkadaşlar. Birden yanlarına bir tane kare olmuş olan bir arkadaşları gelmiş. Bir tane kare siyah birinden bahsetmiş. O da arkadaşlarını hep kare yapıyormuş gizli fabrikada. Dünya birden kare olmuş arkadaşlar. Resimde gösteriyor zaten. Şimdi başladı. Hop. Hoppala. Arkadaşlar çok güzel oynarım. Oyun sakindi. Çok güzel. Hoppala. Hii, öldüm. 4 kere daha ölürsem hakkım biter ve kaybederim. Oo, çok hızlı uçtum arkadaşlar. Hoppala. Çok kolay arkadaşlar. Bir reklam çıktı, atlatıyorum ve atlattım. Mikrofon kapansın reklam. Ben kapandım. Arkadaşlar bunu böyle çok kolay burası. En kolay bölüm. Hop. Tekte geçiyorum arkadaşlar ben bunu. Hoppala bo. Burası yeri çok kolay artık. Hop burada. Hoppala ba. Hoppa. Hop gittim. Elmaslarımı yine aldım arkadaşlar. Bu arada Red Ball 4 oynuyorum. Hop. Hoppala. Böyle yaparlar. Arkadaşlar ben bunu nasıl böyle ittiriyorum söyleyeyim mi? Böyle getiriyorum. Ve en sona kadar ve böyle kaçır. Kabul olmadı. Ondan hızlı bir tane daha ve böyle kaç. Hop yaptım. Hoppala.
Heh, tamam. Şimdi baştan böyle buraya geliyorum. Şimdi burada hoppala bo. Hopladım arkadaşlar. 3 dakika 33 saniye şu an. İşte en zorlandığım bölümlerden biri. Hoppala bo. Hop. Tamamdır. Hoppala bo. Zorlandığım bölüm ama yapabiliyorum. Hoppala arkadaşlar, bu çok kolaydı. Çok kolay, bunu böyle de yaptım. Tamam, oldu. İlk önce bu küreye gelip hoppala deyip cuppala deyip buraya atıyoruz. Bu burada oluyor. Mecburen bunu böyle baştan yapmam lazım. Arkadaşlar. Bu bölüm aslında çok kolaymış. Geliyoruz böyle böyle. Heh, tamamdır. Böyle yaptık. Sıra buradan. Hop buraya. Sonra buradan hop buraya. Hop böyle. Tam olmadı arkadaşlar. Buraya. Aba aba aba. Hoppala ba. Hoppala bo. Şimdi arkadaşlar bununla gelip hoppala bo deyip böyle geçiriyoruz. Sonra da gelip bunun üstünden buna hopluyoruz.
Are you upset and you can't access your
Çıktı. Tüh, son dakika düştüm ve ben bunda çok iyiyim. Hatırladığım kadarıyla. Arkadaşlar böyle geliyoruz ve tak diye bunda da ben çok iyiyim. Ama inşallah ölmem.
Abo, iki hakkım. Bazen ölebiliyorum. Güzel oynuyorum ama bazen ölebiliyorum. Arkadaşlar, son bir hakkım kaldı. Yapamayacağım mı? Olamaz. Hoppala. Arkadaşlar, olamaz. Gitti 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 varmış. Ben 5'teyim. 15'ten 5 çıkart, 10 tane kalmış. Red ball, red ball, red ball, red ball. Çalışıyorum. Eskiden ben bir kere o turuncu top açmıştım arkadaşlar. Buna yaptım. Bir tane de buna. Bu sefer hiç arkadaşlar. Bir kere daha bu sefer değil mi? Özel ürün. Özel ürün dedim. Red Ball Mert. Özel ürün. Arkadaşlar, bugünkü oyundan çıkmak ister misin? Evet. Arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Ne olursa ve solda çıkan iki videoya tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Cim cum cim bom bom.